Bazı takvimler örnek gösteriliyor. Kıyametin alameti var mıdır ki kıyametin kopacağına dair bir takım tarihler veya senaryolar üretiliyor?
Evvela şunu söyleyeyim. Kur'an'da aslında kıyamet kelimesiyle insanların yeniden dirilişi anlaşılır. Fakat halk arasında kıyamet ifadesi daha çok bu evrenin sonu anlamında kullanılıyor. Kur'an'da bu evrenin sonu daha çok saat kelimesiyle ifade edilir. Çevirmenlerin birçoğu da aslında bunu kıyamet saati diye Türkçe çeviriyor ama Arapçasında saat ifadesi orada geçiyor. Kıyamet geçen yerlerde daha çok değil aşağı yukarı her seferinde insanların yeniden dirilişi, yani kıyamet etmesi, ayağa kalkması anlatılıyor. Fakat halk arasında kullanılan anlamını biz burada dikkate alarak konuşursak, yani halk arasında kıyametin kopmasıyla ifade edilen bu evrenin sonu gelmesini konuşursak, Kur'an'da bu aslında bu evrenin sonu ile sonuna yakın çıkması beklenen alametler anlamında birkaç ayet ilişkilendirilebilir. Birkaç ayet var. Kur'an'ın birçok ayetinde bu evrenin sonu geleceği iddia ediliyor, söyleniyor. Ama halk arasında kıyamet alametleri diye bilinen konularla ilgili birkaç ayet var. Bunları ben bahsedeyim. Aslında bu konular daha çok hadislerle atıf yapılmış. Hocamız hadis uzmanı, o konuyu daha detaylı anlatacaktır. Ben Kur'an'da geçen ayetlerden kısaca bahsedeyim. Bir dumanın çıkacağından bahsediliyor. Duhan suresinde işte 10. 11. ayetlerde bir duman çıkmasından bahsediliyor. Bunda bir azap olduğu bu dumanda söyleniyor. Şimdi bu dumanın aslında evrenin sonuna yakın olup olmayacağı tartışma konusu. Yani bazısı peygamberin döneminde işte Bedir Savaşı'nda olduğunu da bunun düşünenler olmuş. Ben peygamberin döneminden sonra, ondan sonraki ayetlere baktığımda yani peygamberin döneminden sonra olacağını zannediyorum ama tabii ki bu konuda bir iddiam yok. Ama ayette sadece bir dumanın çıkmasından bahsediyor. Geniş bir detay yok. Ama bu da dediğim gibi yani evrenin sonuna yakın olup olmayacağına dair bir ifade yok. Tartışmalı ama genelde birçok kimse bunu kıyamet alameti diye kabul etmiştir. Diğer bir alamet diyebileceğimiz işte Türkiye'de de filmi yapıldı, çok meşhur oldu. Özellikle o filmden sonra bu konu üzerine daha çok konuşulmaya başlandı. Kur'an'da bir dabbenin çıkacağından bahsediyor. Dabbe hareket eden, yavaş yürüyen, yani yavaşça hareket eden canlı anlam. Türkiye'deki işte debelenmek kelimesi de o dabbe kelimesinden geliyor. Neml suresi 81. ayette o söz başlarına geldiğinde yerden bir dabbe, yani dabbetül minel arz çıkacağı söyleniyor. Kur'an'da geçen kısmı da bu kadar. Yani bununla ilgili bir detay, bir tafsilat yok. Fakat tabii literatürde bununla ilgili çok çok detaylı izahlar yapıldığını görüyoruz.
Burada da bir kısım tefsirciler bunu evrenin sonuna yakın bir dönemde mi olacak yoksa sonunla beraber sonundan sonra mı olacak? Yani ona hemen aynı anda mı olacağı şeklinde tartışmalar var. Diğer bir Kur'an'da geçen şey Yecüc Mecüc'ün çıkması. Bu Yecüc Mecüc'e işte eski Ahit ve yeni Ahit, yani Yahudi ve Hristiyan kaynaklarda da Gog Magog ismiyle daha çok meşhurdur bir atıf var. Ama Kur'an'da bununla da ilgili çok detaylı bir ifade yok. Bir iki cümle geçiyor. Birincisi işte bir set Zülkarneyn'i bunlar için yaptığı. Evrenin sonlarına doğru veya o saat geldiğinde, o an geldiğinde işte bunun yıkılacağı ve akın edecekleri söyleniyor. Fakat yani Kur'an'daki ifadeler benim gördüğüm halkın kıyamet alametleri diye belirttiği hususlarla ilgili bununla sınırlı. Daha çok bu konu hadisler veya diğer bazı kaynaklardaki şeyler üzerinden daha geniş tartışılmıştır.